Sistemim geldi. Ekranımı büyütüyorum ve burada bana vermiş olduğu komutla birlikte başlatıyorum oyunumu. Başlat diyorum. Ve bu şekilde kutucuklarım çıkıyor karşıma. Toplam on beş sorudan e, ibaret. Kutucuklarımın içerisindeki e, sorularımı görsel temalarla da destekledim. Bazı sorulara görseller ekledim. Görsel zenginliği, e, görsel içeriği de kullanmak istedim. Anlaşılırlığı ve e, öğrencileri aktif tutmak için bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Çocuklar görerek de daha çok anlayabilecekler. Hemen görselli bir sorum da geldi şansıma. Milli sporcumuz Murat Otar hangi branşı yapmaktadır diye bir sorum var. Şıklarımda hemen yan tarafında görmüş olduğunuz gibi tekvando, karate, judo ve güreş gibi şıklarım var. Öğrenci kendine uygun, e, üzerinde de süre giden bir gördüğünüz gibi sürem var. Branşı hemen seçiyor ve bu şekilde doğru cevapsa eğer doğru cevabım geliyor ve burada açık kalıyor ekranım doğru cevapladığımda altında da tik işaretini görüyorum. Ee, başka bir soruya geçecek olursam şuradan bir soru açayım. Basketbol kaç periyottan oluşur diye bir sorum var. Şıklarım hemen yan tarafta. Üstte yine sürem akıyor. Yanlış bir cevap verelim. altı diyelim. Çarpı şeklinde bana geri bildirim verip bu e, kapım kilitlenmiş oluyor. Bu benim doğru cevap vermediğimi gösteriyor. Hemen bir oyun e, kartımı daha açtım. Sporda sarı kart hangi anlama gelmektedir? Ee, bu uyarı anlamına gelmektedir diyorum hızlı bir şekilde. Ve doğru bilmiş kabul ediyorum. Oyunum bu şekilde devam etmekte. Oyunun sonunda ise kaç tane doğru, kaç tane yanlış yapacağımı bana e, gösteren bir bildirim e, ekranım geliyor. E, evet, en son sorularımın hepsini cevaplandırdım. Daha sonra en son bana bilgilendirme panosu gibi e, bir afiş geldi. Burada oyun tamamlandı yazıyor, puanımı gösteriyor. Kaçıncı sırada olduğumu, zamanımı kaç dakika içerisinde bitirdiğimi gösteriyor. Altında afiş var. Bunu ekran alıp herhangi bir yerde paylaşabilirim. Yanıtlarımı göster dediğimde vermiş olduğum sorulara yanıtlarımı şu şekilde doğru ya da yanlış olarak, yanlışsa yanında doğrusunu da vererek bana e, gösteriyor. Soru analizlerimi de buradan yapabiliyorum. Kaç tane soruyu doğru, kaç tane soruyu yanlış, hangilerine e, doğru cevap vermişim, hangilerine yanlış cevap vermişim diye. Bu şekilde bir oyunum. Analizlerimi de yaptıktan sonra, doğru yanlışlarıma baktıktan sonra, sorularım üzerindeki e, süreme, zamanıma, kaçıncı sırada olduğumu gözden geçirdikten sonra e, diğer arkadaşlarımla da paylaşmak için, e, diğer öğrencilerle de paylaşmak için link üzerinden e, bağlantıyı gönderip katılım sağlayıp derslerde de etkili bir şekilde kullanmak için e, uygulayacağım bir oyun.